Beni bu kadar mı çabuk unuttun? Beni kullanıp kullanıp durdun. Beni bırakmamandan umutluydum. Ama sen beni başkayla satıp durdun. Ama ben güçlüyüm. Seni kalbimden silip süpürdüm. Eski sayfaları öğüttüm. Beyaz sayfa açıp başkalarıyla güldüm. Beni umursamayanı beynimden götürdüm. Mutlu oldum, yok artık hiç hüzünüm. Beni bu kadar mı çabuk unuttun? Beni kullanıp kullanıp durdun. Beni bırakmamandan umutluydum. Ama sen beni başkayla satıp durdun. Ama ben güçlüyüm. Seni kalbimden silip süpürdüm. Eski sayfaları öğüttüm. Beyaz sayfa açıp başkalarıyla güldüm. Beni umursamayanı beynimden götürdüm. Mutlu oldum, yok artık hiç hüzünüm. Mutlu oldum, yok artık hiç hüzünüm.